Yaşasın, doğum günün için ne kadar heyecanlıyım. Mari çabuk buraya gel, pasta zamanı. İşte şeften pasta. Yaşasın, ne kadar güzel. Afiyet olsun. Aa! Aman tanrım. Doğum günümde hiç pasta yemedim. Ne yapacağım? Lezzetli pasta istiyorum. Ah, lütfen Kate, özür dilerim. Hepiniz bana pasta yapacaksınız. Barada'ya hoş geldiniz. Vay canına, ne lezzetli bir şurup. Alex oynama. Ben pasta istiyorum. Tamamdır, bir tane daha yapacağım. Başlama zamanı. Bence yumurtayla başlayacağım. Ama dikkatli davranmalısın. Ah, teşekkürler büyük anne. Şimdi şunu kırmamız gerekiyor. Oh, sanırım kabuğa da kesinlikle ihtiyacımız yok. Ama nasıl çıkaracağım? Ha, iğrençler. Tamam. Dikkatli ol ve sakin ol. Şimdi bir ipucu göstereceğim. Eğer istenmeyen kabuk kasenin içinde kalırsa onu diğer kabukla çıkarabilirsin. Tamam. Sen ne bakıyorsun? Ver şunu şekeri bana. Aa, ne yapıyorsun? Her yerimi şeker yaptın. Ama neyse. Kimse beni pastamdan alıkoyamaz. Alex dur. Çok fazla şekere gerek yok. Öyle mi? Tamam, dikkatlice yapacağım. Tamamdır. Aferin sana. Oo, <laughs> şaka yapıyorum. Şekersiz pasta mı olur? Ne kadar çok şeker o kadar daha lezzetli. Sen ne yaptın? Sadece pastamı kıskanıyorsunuz. Şimdi biraz süt ekleyelim. Ama bunu nasıl açacağım? Aa, hayır. Abartmışım. <laughs> Sütü bile açamıyor. Neyse, açtım işte sonunda. Süt gerçekten lezzetlidir. Bir sürü ekleyeceğim. Aa, sırada ne var? Anladım. Un. Bende koca bir paket var. Bu hiç... Aa, hapçı. Aa, baksanıza ona. Bu. Aa, hayalet, yardım edin. Ya büyük anne ne yapıyorsun? Benim Alex. Sadece yüzümde unu var. Ay özür dilerim. Mari özür dilerim senden de. Hmm, tamamdır. Hamurumda yeterlice un olmalı. Şimdi yoğurma zamanı. Ve bunu çırpma teliyle yapmak hiç eğlenceli değil. Ellerinizle daha zevkli. Baksana buna, ne kadar kültürsüz. Hamuru elleriyle karıştırıyor. Korkunç bir şey. İnsanlar çırpma telini bilerek icat etti. Bu harika bir şey. Güzelce karıştırmak gerekiyor böyle. Aa, hayır, bu şekilde mükemmel bir hamur yapılmaz. Mükemmel bir hamur böyle bir makineyle yapılır. Ne? Ya eller? Her şeyi ellerle yapmak, her şeyi sevgiyle yapmak gerekiyor. Tamamdır, biraz kakao ekleyeceğim. Daha lezzetli olacak. Yarattığım şu güzelliğe bir bakın. Onu fırında pişirmenin zamanı geldi.
Harika. Biraz bekleyelim. Gerçekten harika. Ben de bir şeyler atıştırmaya karar verdim. Of ya. Aa, bu aslında bir fikir. Harika. Neden pastama biraz Oreo bisküvisi eklemiyorum? Hepsi ince kırıntılar halinde. Harika bir fikir bu. Gerçekten lezzetli bir şey. Sanırım kek karışımını farklı renklerde yapacağım. Bu onu daha parlak ve güzel yapacaktır. Elde edilen karışımı Oreo kırıntılarının üzerine döküyorum. İşte bu, tadına bakalım. Hmm, müthiş. Ardından kek nihayet fırına gidebilir. Biraz daha piştikten sonra tamamen hazır olacak. Marie, geriye kalan sensin. Sakin olun. En lezzetli kekin yapımı daha uzun sürmeli. Renk karışımı fikrini ben de sevdim. Ama benimkinde çok daha fazla renk olacak. Karışımı küçük tabaklara böleceğim ve sonra renkli boyayla karıştıracağım. İşte bu, baksanıza. Gıda boyası tam gereken. İşte bu. Aa, hayır, gidiyor. Oh, büyük anne o kadar yorgun ki hiç fark etmedi böyle bir şeyi. Evet, komik olmuş. Ama neyse, her kalıba ayrı renkte bir karışım dökeceğim. Ve hepsinin pişirilmesi gerekiyor tabii. Vay, fırın mı? Evet, kesinlikle yanıyor. Bakalım ne oldu? Ah, tam zamanında, mis kokulu. Baksanıza, şimdi bu yarım topu elde ettim. Şimdi çilek şurubuyla kaplayacağım. Ama bunu böyle bir kalıplı yapmanız gerekiyor. Şurubun eşit şekilde yayılmasını sağlayacaktır. Renkli şeker de böyle ekleyeceğim. Ve bunu sadece bir pasta değil, bir prenses yapmak için prensesin kendisini de eklemek gerekiyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence Kate buna kesinlikle bayılacak. Alex, sende ne var?
Okay.
Oh, tamamen pişmiş. Bakın ne güzel bir kalp yaptım. Ve bu bisküvinin katmanları arasında lezzetli bir sıvı marshmallow olacak. İşte bunu anlıyorum. Lezzetli bir şey. Ve şimdi tadına bakma zamanı. Kate fark etmeyecek bile. Oh, nefis. Ne yapıyorsun bu Kate için? Hadi ama. Deliği şimdi halledeceğim. O sıvı marshmallow'dan bir sürü var bende.
Aslında kar beyazı yapmak için pastanın tüm yüzeyini onunla kaplayacağım. Ama hepsi bu kadar değil. Her şeyin ötesinde pastayı çikolatalarla süsleyeceğim. Hem lezzetli hem de çok güzel olacak. Neden biraz tatlı da eklemeyelim? Örneğin bonibonlar. Tadam! Pastam hazır. Sanat eserime hayran olabilirsiniz. Aferin Alex, Maria sen. Bende de neredeyse her şey hazır. Parlak kek katmanlarım var. Arasında da sıvı marshmallow olacak. Ve her neyse Alex, fikrimi mahvettin. Ben de pastayı beyaza boyamak istiyordum. Ama neyse, benimki daha iyi olacak. Ama bu çok kolay. Şimdi renkli topları böyle kekin üzerine eşit olarak dağıtıyorum. Harika. Büyük anne ağzınızı kapatın. Bu hoş değil. Ve her neyse henüz bitmedi. Son dokunuş bu pastanın üzerindeki gökkuşağı. Ve bulutlar krem şantiyle yapılabilir. Aa, baksanıza bu çok güzel. Tamamdır. Böyle tatlı bir tek boynuzlu at koydum. Çok güzel. Gerçekten de iyi ama neyse ki seçim senin. Vay canına, tüm kekler çok güzel görünüyor. Büyükanne hep böyle bir pastam olmasını hayal etmişimdir. Böylece kalıbı kendim kaldırdım. Mükemmel bir fikir. Tadına bakalım. Evet, bu inanılmaz. Bu prensesi de yiyebilir miyim? Aa, olmuyor. Bu kağıt mı? <laughs> İğrenç. Ben de bir prenses yiyebileceğimi umuyordum. Alex'in pastasını deneme vakti geldi. Çikolatayı çok severim. Ama şimdi bütün pastayı denemeliyim. Aa, bu harika bir şey. Gerçekten çok iyi. Çok heyecanlıyım. Şef Mari'nin pastası kaldı. İtiraf etmeliyim ki çok sıra dışı ve güzel görünüyor. Vay canına. İçinde de gökkuşağı var. Ne kadar güzel. Aa, inanılmaz. Mari sen kazandın. Aha, ben kazandım. Yaşasın. Nereden başlayacağımızı merak ediyorum. Umarım lezzetli bir dondurma olur. Yer değiştirmek ister misin? Peki. Önce külahı denemek istiyorum. Aa, bu ne garip bir şey. Çok garip kokuyor. Maalesef Emma hiç şansın yok. Senin dondurman Baskin Robbins ve hardal karışımı. O dondurmanın ne kadar iğrenç olacağını hayal bile edemiyorum. Çünkü ben hardalın tadına baktım ve neredeyse kusuyordum. Umarım dondurma o iğrenç hardalın tadını almıştır.
Ama hepsi bu kadar değil bu arada. Bu külahı süslemek için bir şeyler bulmak uzun zamanımı aldı. Ve ben köpek mamasında durdum. Kahverengi mama sarı dondurmayla çok iyi gidiyor bence. Sanırım Emma tadına baktığında çok eğlenecek. İstemiyorum. Mari belki sen? Hayır, o senin. Ve ellerini üzerinden çek. Bu pis şeyi kendin ye. Ay, çok acı ve iğrenç. Bu hayatımda tattığım en iğrenç dondurma. Dokunma bana Mari. En iyisi kendi dondurmanın tadına bak. Acaba ben şanslı mıyım? Dondurmam garip görünüyor ama tadı inanılmaz. Mari, bugün şanslısın. Fazladan çikolatalı dondurmam var. Çikolata Baskin Robbins ile yapıldı. Ben de ekstra çikolata şurubu ekledim. Eminim inanılmaz lezzetli olmuştur. Ama hepsi bu kadar değil. Külahını siyah ve beyaz şekerlerle süslemeye karar verdim. Şimdi bu dondurma külahının ne kadar havalı göründüğüne bir bakın. Afiyet olsun. Hayatımın geri kalanında bunun tadını çıkarmaya hazırım. Hayatım boyunca mı diyorsun? Bakalım sevimli bir örümceğin külahta gezmesi hoşuna gidecek mi?
What?
Neydi o? Neyse. Aa, korkunç. Alın şunu buradan. <laughs> Çok komiksin. Bu sefer ilk ben başlayacağım. Şunu seçiyorum. İçinden bir ses lezzetli olacağını söylüyor. İnanılmaz görünüyor. Bu bir marshmallow ve ben marshmallow'ya bayılırım. Ay, iğrenç. Tabii ki iğrenç. Lezzetli dondurmayı kolayıyla karıştırdım. Şimdiye kadar kötü bir şey yok gibi görünüyor. Ama sonra bu karışıma biraz tavuk ayağı eklemeye karar verdim. Ee, şu pençelere baksanıza. Ve tabii ki ketçap ekledim. Ama biraz daha güzel görünmesi için dondurmanın üzerine marshmallow serptim. Bu çok tatlı. Ne? Dondurmamın içinde bütün bir tavuk pençesi var. İğrenç bir şey. <laughs> Bak, tavuğun manikürü seninkinden daha iyi. Al bakalım. Ay, acıdı. Dondurmanı ye. Acele et. Umarım kusmam.
Iy, iğrenç. Daha kötü bir şey tatmamıştım. Evet, bakması bile midemi bulandırıyor. Bakacağız. Belki sende daha iğrenç bir şeyler vardır. Ben de bunu öğrenmek üzereyim. Ama bunun mümkün olduğunu sanmıyorum. Çünkü külahım jelibonlarla süslü. Ve ben onlara bayılıyorum. Harika. Geriye bir tek dondurmanın kendisini denemek kalıyor. Ay! Ay! Evet, evet aynen. Bu sefer özellikle Emma için bir miktar çikolatalı dondurma ve soğanı karıştırdım. Soğanlar o kadar taze ve keskin ki dilimledikten birkaç saniye sonra gözlerim yaşardı. Ama Emma'ya sadece soğan ve dondurma yedirecek kadar acımasız değilim. Karışıma biraz Nutella da ekleyeceğim. Kokusu harika. Dikkatini dağıtmak için külahın üzerine jelibon ayıcıkları serptim. Bu şekilde Emma mükemmel bir lezzetin onu beklediğini düşündü. Gerçekten bunu beklemiyordum. Hadi az konuş, tadına bak. Böyle bir dondurmayı yemek istemiyorum. Soğanlı dondurma. Üzüldüm sana. Aa, bu berbattı. Harika, başardın. Teşekkürler. Külahı ilk kimin alacağını taş kağıt makas oyunuyla karar verelim. Oley, ben kazandım. Yaşasın. Ay, çok güzel görünüyor. Emma, tebrikler. Bu sefer gerçekten şanslısın. Önünde Baskin Robbins çilekli dondurması var. İçini en lezzetli şekerlerle doldurdum ve sıvı karamelle süsledim. Tüm bu malzemeler inanılmaz lezzetli. Ve birlikte sadece müthiş bir şey olacak, inan bana. Ve evet, külahın üzerine Skittles şekerleri süsledim. Bu onu daha da tatlı ve havalı yaptı. Hmm, tüm o iğrenç şeyler olmadan bu lezzetli dondurmayı yemek ne kadar da güzel. Ah, haddisini biraz kıskandım bile. Ve dondurmanın kendisi bitti ve külahın son parçası. Marie, dondurmayı deneme sırası sende. Bakalım, umarım şanslı olurum. Aa, bu ne, balık kafaları mı?
<laughs> Çok kolay. Biraz dalga geçmek istedim. Bir kova dondurmayı yememe izin vermediler. O yüzden kızdım, sinirlendim ve hayatımdaki en iğrenç dondurmayı yapmaya karar verdim. Mümkün olduğunca iğrenç olması için içine ne koyacağımı uzun uzun düşündüm. Sonra kokmuş peyniri hatırladım. Onu da dondurmaya attım ve birlikte karıştırdım. Her şey berbat kokuyordu. Dondurmaya daha da iğrenç hale getirmek için balık kafalarıyla süsledim. Bence böyle bir külah bir korku filmi için dekor bile olabilir. Bunu söyledikten sonra onu hiçbir şekilde yemek istemiyorum. Neyse, afiyet olsun. Emma, belki bana yardımcı olursun. Hayır, kendin hallet. Tamam, gözlerimi kapatıp lezzetli bir şeyler düşüneceğim. Ah, tam da düşündüğüm gibi korkunç ve iğrenç. Ama şimdi bu bir prensip meselesi. Bu aptal dondurma ile başa çıkabilirim. Ah, nasıl hepsini böyle yiyebiliyor? Ben kesinlikle kusardım. Ay, karnım ağrımaya başladı. Yazık ya.